Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Utro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Eleyir, Boreda, Habari, Dilam Şvidovisa, Dogitanan, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ediyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir paylaşımla duyurursanız çok mutlu olurum. Diğer dostları da çağırırsınız. Hep beraber oturur göz göre göre gelen Ölümü konuşuruz. Bugün tatsız bir gün. Dünden beri aslında. Dün biz yayına girdiğimizde belliydi. Burada da konuştuk zaten biliyorsunuz. Dün sabaha karşı saat 02 sularında Yalova'da işi de yönelik bir operasyon düzenlendi. Ve operasyonun daha başlaması aşamasında Özel harekatçıların, polislerin o bölgeye intikali sırasında çok ağır bir çatışma çıktığı söylendi. Hemen ilk akla gelen şey yapıldı. Hayır güvenlik tedbirlerinin alınması değil sosyal medyaya yasak getirilmesi. Yani haberlerin önüne geçilmesi. Ama arkasından biz öğrendik ki kabaca 9 saat süren bir çatışmanın sonunda. 9 saat diyorum. Artık nasıl bir cephane kullanıldığı ne kadar silah vardı içeride elbette güvenlik güçleri içeride bu alçaklar bu haysiyetsizler için çok normaldir. O yüzden mesela annesinin diz kapağının üzerinden tahrik olur bu alçaklar. Ee, Eşleriyle, çocuklarıyla onları da yığınak yaparak yani güvenlik kalkanı haline getirerek polisle çatıştılar. Ve sonunda altısı e, öldürüldükten sonra maalesef 3 polisi şehit verdik. Dün e, bütün Türkiye aynı şeyi konuşuyor ve biz bugün bu göz göre göre gelen ölümü konuşacağız. Başka çaremiz yok çünkü elimizde sadece şu fotoğraf var. 3 vatan evladını şehit verdik dün. Bu insanların en büyüğü 50 yaşında daha hani yaşlı diyebileceğiniz statü içinde değil ve e, Yalova şehitlerini ağlıyor diye anlatılıyor. İlker Pehlivan'ın, Turgut Külünk'ün ve Yasin Koçyiğit'in ardından Yalova şehitlerini ağlıyor. Türkiye'nin dört bir yanına bugün şehit cenazeleri gelecek. Hatta biri de Ankara'da şehit cenazesi vatan toprağına emanet edilecek. Büyük büyük sözler söylenecek. Ama dünden beri aslında bence olması gereken yorumları yapmaya başladı herkes. Bugün hiç de beklemediğiniz bir yerden işin başka bir yere döndürüldüğünü konuşacağız aslında. Çünkü göz göre göre ifadesini niye kullandığımı zaten biliyorsunuz. Defalarca bugün pek çok köşe yazısına da konu olmuş zaten. Onlara da yeri gelirse denk gelirse ben çok e, önemli görmüyorum. Hakikaten çok önemli görmüyorum. Çünkü anlatacaklarımızın çok dışında şeyler değil bunlar. Ama bütün bunlar aslında nasıl gözümüzün önünde yaşandı? Ne kadar sık tekrarlanırsa o kadar iyi. Bu üç vatan evladının ardından ödenecek borç o çünkü. Yani bu öyle bir şey ki neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Ne mecliste soru önergesi verilmediği kalmış, ne köşe yazılarına ee, internet haber sitelerinin haber yapılmadığı kalmış. Ne defalarca operasyon yapılıp ardından 3 gün, 4 gün, 3 ay, 4 ay neyse bu insanların toparlanıp salınmadığı kalmış. Ama sonuçta göz göre göre gelen ölüm 3 vatan evladını koparttı aramızdan. Daha acısı, daha ağırı ne kadarının Türkiye'ye değerleştiğini bilmediğimiz IŞİD'in pislik katilleri, bu ülkeye yayıldı. Sosyal medyada görüyorsunuz e, maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı böyle bir ünvanı var kendisinin. Binali Yıldırım'ın yaptığı 2018 yılında yaptığı bir paylaşım dönüp duruyor. Burada kullanmaya gerçekten utandım ben. Bir insan tarihinde mazisinde böyle bir şey olmasından utanmalı bana kalırsa da. Diyor ki orada e, Avrupa'yı terörden korumak için mümkün olduğu kadar fazla sayıda göçmeni mealen söylüyorum. Ülkemizde tuttuk. Bunun bedelinin ne olacağı, sadece parasal bedelinin ne olduğu tartışıldı Türkiye'de o kadar uzun süre ki hatta pek çok yerde e, epeyce ırkçılıkla da soslanarak tabii ki işte göçmenlerin sosyal yaşamı nasıl bozduğu, özellikle Suriye'deki iç savaştan kaçan kaçanların Türkiye'deki iç hayatı nasıl bozduğu, huzuru nasıl tehdit etti falan anlatıldı sürekli olarak. Ama bu işin terör boyutu konuşulduğu zaman hep üzeri baskılandı. Denildi ki ya İçişleri Bakanlığımız, adli güç, güçlerimiz, kolluk kuvvetlerimiz, askerimiz, polisimiz, bekçimiz zaten hepsi üzerinde çalışıyor. Ama o zaman söylenen şey bu değil de askerin, polisin, bekçinin üzerinde çalışmasından önce bu insanların bu ülkeye nasıl yerleştiği herkesin gözünün önündeyken neden bir önlem alınmadı? Dün üç vatan evladını bu yüzden şehit verdik biz. Hiç evirip çevirmeye falan gerek yok ve e, bugün sabah saat herhalde sekizi çeyrek falan geçiyordu ya da yirmi geçiyordu en fazla. Sekiz buçuk değildi ama emin olabilirsiniz. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya paylaşım yaptı ve dedi ki e, sosyal medya üzerinden Yalova'daki operasyona ilişkin olarak provokatif paylaşım yapan insanlardan 19-20 mi gözaltına alındı. Ya bu mu gerçekten? Bu mu? O provokatif paylaşımları yapanlar için de mesela geçmişte bu işidin aşağılık pislik katillerinin insanların gözünün içine baka baka kıtır kıtır kestiği videoları paylaşan alçaklar. Mesela onlar neredeler? Onlar hiç konuşulmadı Türkiye'de. Ya da şöyle düşünün. Ben elbette burada bir pozitif ayrımcılık yapacak falan değilim ama bir hakkı teslim etmek için söylüyorum özellikle bunu. İsim de vererek söylüyorum. Çok eski, çok değerli bir gazeteci arkadaşım. Birlikte uzun süre muhabirlik yapmaktan da gurur duyduğum arkadaşlarımdan biri. Hale Gönültaş. Hale defalarca bu insanlarla ilgili haber yaptı. Ölüm tehdidi aldı. Ölüm tehdidi aldı. Bir kere, beş kere, on kere değil üstelik. Ölüm tehdidi aldı. Ve bu insanlar herkesin gözünün önünde döndü. Burada ben yayında anlattım size. Hatta adres vererek anlattım. Haber bana ait değildi. Yapan arkadaşı da tebrik ederek söyledim üstelik. Ankara'da Anafartalar Caddesi. Ulusun göbeğidir ya. Ulusun. Hani o çok görürsünüz Ankara'nın sembollerinden Atatürk anıtı vardır ya ulus meydanında. Hemen onun arkasındaki caddedir. Eski adliye binasının önünde tesbihçiler denilen bir yer vardır orada. Gerçekten tesbih tamiri yapılır çünkü. Bir yanında da daktilocular vardı. Daktilo tamiri de yapanlar. Oradan dolmuş kaldırdı bu şerefsizler. Dolmuş kaldırıp Rakka'ya adam taşıdılar ya. Herkesin gözünün önünde oldu bu. Defalarca yazılar yazıldı, haberler yapıldı. Hepimizin gözüne soka soka yaptılar bunları. Neden? Ya bu insanlarla ilgili dün sabah yayında operasyonu size duyururken de kullandım. Her seferinde midemi bulandıran bir ifade. O ifadenin sahibi bugün hala siyasette insanlara iki cümle bir şey anlatmaya çalışıyor. Ahmet Davutoğlu bu herifleri, bu pislikleri öfkenin doğurduğu yapı diye tanımlamadı mı? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Hakikaten böyle denilmedi mi? Öfkenin doğurduğu yapı. Bu nasıl bir öfke? Daha önemlisi kime öfke? Ben size söyleyeyim seküler hayatı öfke. Benim istediğim gibi yaşamayanlara öfke. Sadece ve sadece bunun için yapıldı bu. Dedim ya Ankara'nın göbeğinden kaldırıldı o donmuşlar diye. IŞİD'e eleman temini. Defalarca mesela Süleyman Soylu döneminde sürekli olarak bu operasyonlar duyuruldu hatırlayacaksınız. İşte IŞİD'e göz açtırılmıyor falan filan. Bugün e, yanlış hatırlamıyorsam en net o dönemin operasyonlarını toplayan Deniz Zeyrek olmuş Nefes gazetesinde o yazmış. Ama iş sadece onunla bitmedi ki. İçişleri Bakanı böyle operasyonlar duyuruyor ama bir yandan kaynak besleniyor. Dün sabah burada anlattım Tuluhan Tekelioğlu işte Tuluhan ya sorsunlar ya sorsunlar o kendi belgeselini anlatsın. Gaziantep'te hastane açtı bu aşağılık herifler. Hastane açtı yaralılarını tedavi edebilmek için. İnsanlar Suriye'nin işgali sırasında o bölünmesi sırasında bunların dünya medeniyetine, kültürüne, sanatına, ellerinde baltalarla, çekişlerle nasıl zarar verdiğini görmedi mi? Ne oldu Türkiye için değişen? Ben size söyleyeyim ne olduğunu. Türkiye tam da Binali Yıldırım'ın söylediği gibi bir kilit ülke haline geldi. Sınırlarını kapattı ve bu itleri içinde barındırmak mecburiyetindeymiş gibi davrandı bugüne kadar. Bakın 1 Ocak 2017. Tarih. Aslında 1 Ocak değil biliyor musunuz? Gün döndüğü için hani tıpkı yıllar değişirken takvim yaprağı değiştiği gibi İstanbul'da dünyanın en önemli gece kulüplerinden biri Reyna'ya bu itlerden biri saldırdı. İki kişilerde aslında biri daha çok gün yüzüne çıktı yakalandı. 39 insanı öldürdü sadece yılbaşı kutladıkları için. Aksini iddia edebilecek varsa çıksın. Bakın günlerdir etrafınızda muhtemelen size de söyleniyor. İnşallah Ali Yerlikaya'nın söylediği o provokatif paylaşımlardır. Çünkü yaşamdan kopartıyor bunlar bizi. Sürekli olarak sosyal medyadan muhtemelen işte WhatsApp gruplarınıza çatır çatır mesajlar geliyor. Aman ha yılbaşı öncesi kalabalık yerlere girmeyin. Lütfen AVM'ler, otlar, çöpler falan. Ya yani neden hayatımızdan vazgeçmek zorundayız biz? Bu sorunun eşliğinde tartışmadığımız zaman buradan bir şey çıkartamayız biz. 2015 yılında bu ülke sadece sadece 7 Haziran seçimleriyle 1 Kasım'da tekrarlanan seçimler arasında 500'e yakın insan kaybetti. Ve bunlar vardı. Barışı savunan çocukları, sadece bir yerlere oyuncak taşımaya çalışan çocukları öldürdü bu aşağılık şerefsizler. Ve biz ne duyduk? Ya canlı bombaları biz tespit ediyoruz ama işte patlatmadan Ankara'nın içinde elini kolunu sallaya sallaya üstünde bombalı yelekle gezdiği tespit edildi. Gencecik çocukları hayattan koparttı. Halay çeken çocuklar hayattan koparttılar ya. Yapmadıkları pislik kalmadı ve hala hazırda hala aynı şey konuşuluyor ortada. Bu insanları doğuran yapı ne? Neyse ne? Sonuçta bu insanların terörist olduğu konusunda birleşemezsek eğer, birilerine daha sempatik gelirse, birilerinin hoşlanmadığı yaşam tarzını bunlar da eleştirdiği için düşmanımın düşmanı dostum olabilir mi bakışıyla yaklaşılırsa işte bunu yaşıyoruz. Üç vatan evladını şehit veriyoruz bize. Saatlerce, dokuz saate yakın bir çatışmadan bahsediyoruz. Ya Allah aşkına bakın bunun için askeri güvenlik uzmanı olmanız, stratejist olmanız, televizyonlara çıkıp ahkam kesmeniz falan gerekmiyor. 9 saat süren bir çatışma için nasıl bir cephaneliğe ihtiyaç vardır? Ve bu insanların Yalova'da örgütlendiği, Yalova'yı ele geçirdikleri artık defalarca anlatıldı, söylendi. Ya adımlar atılıyor, sürekli olarak işte operasyon yapılıyor, bırakılıyor. Bilmem ne yapılıyor, dağıtılıyor. E ondan sonra bu insanlar yerleşiyor. Eşleri, çolukları, çombakları, internet üzerinden yazışmaları hala hazırda tehdit ediyor bu insanlar herkesi. Ve şimdi biz bu sabah Ankara ve İstanbul merkezli bir operasyon, IŞİD operasyonuyla yüzden fazla insan gözaltına alındı haberiyle başlıyoruz. Amaç hangisi? Mesela yılbaşını kana bulamaya çalışan, bunun için hazırlandığı iddia edilen bu aşağılık şerefsizleri toparlamak mı? Yoksa gerçekten IŞİD'e yönelik bir operasyonla bu örgütün kökünü kazımak mı? Size çok tuhaf bir şey göstereceğim. Bu iş öyle bir yere döndü ki dün. Aslında bunu iktidara yakın televizyonlarda oraya stratejist diye çıkartılan bir sürü soytarının sözlerinden anlamaya başlamıştık. Ama bugün çok daha derli toplu haliyle bir haber çıktı. Yeni Şafak gazetesinin bu sabahki manşeti bence tarihe geçmeli. Bakın böyle yazıyor. Diyor ki Yalova'da polisleri şehit edenler SDG'nin hol kampından gönderildi. SDG'nin mi? Biz nereden geldik usta? Bir dakika ya. Hani IŞİD, öfkenin doğurduğu yapı falan. Aşağı bakar mısınız? Anlatılan hikayeye bakın. SDG, Suriye ordusuna entegre olması için verilen sürenin dolmasına iki gün kala Yalova'da DH, DH, değil IŞİD onun adı IŞİD. O ismi sen uydurdun. Sen uydurdun. Terörü yaşandı. Köy evinde bulunan IŞİD'lileri gözaltına almaya giden polis ekipleri saldırıya uğradı. Üç polis şehit olurken sekiz polis ve bir bekçi yaralandı. Hücre evindeki altı terörist öldürüldü. Teröristler farklı zamanlarda SDG kontrolündeki hol kampından gelmiş. Ne anladınız siz bu haberden? Ne anladınız size soruyorum. Ya biz bir anda açılım süreci, barış, kardeşlik, demokrasi, SDG Suriye ordusuna katılacak mı? Açılım, Dem Parti, AKP, MHP. Biz buraya nereden geldik ya? Yine göz önünden uzaklaşıyor hikaye. Hem de çok net bir şekilde uzaklaşıyor. Başka bir yere döndürülüyor. Oysa döndürülecek yer, kameraların çevrileceği yer, bu aşağılık yaratıkların tespit edilip yok edileceği, ortadan kaldırılacağı yer çok daha net. SDG'nin kontrolündeki bir kamptan gönderiliyormuş. Peki bizim sınırımız kevgir midir kardeşim? Bu adamların ne zaman geldiğini biliyorsun, bilmem kaç ay önce çıkartıldığını biliyorsun falan. Daha hani dronlar falan elek ettiler. Oradan geliyor, buradan çıkıyor. Ankara'nın dibinde vuruluyor falan filan. E bu? Şimdi mesela bu açılım sürecinin neresine oturacak? Ne konuşacağız biz? SDG'ye Suriye ordusuna katılması için verilen sürenin iki gün, verilen sürenin dolmasına iki gün kala. ibareye bakar mısınız? Sorun şu. Diyelim ki SDG iki gün kaldı. Yarın sabah dedi ki ya son 24 saati beklemeyelim dedik. Çok da sevdiğimiz insanlar sadece hem biz katılacağız. Peki bu sadece IŞİD terörünün biteceği anlamına gelecek mi Türkiye'de? Ya herkesin gözünün önünde yaşanıyor bunlar. Bu yaratıklar gelip toplumsal hayatın göbeğine oturuyorlar. Ve insanlar herkes bunlara baktığı, anlattığı zaman deniliyor ki öyle değil öyle değil. Tedbir var. Tedbir aldık biz. Avrupa'ya geçmesinler diye Türkiye'de sınırları kapatarak bunları durduruyoruz. Peki bu yaratıkların Türkiye'de yarattığı terör? Ya üç vatan evladını kaybettik. Bakın üç insan hayatı, üç insan hikayesi bitti gibi görünüyor. Ama öyle değil. Bu o kadar göz göre göre gelen, hepimizin gözünün önünde olan, herkesin bildiği, bazılarının anlattığı ama anlatanların linçlendiği bir konunun sonucu gözümüzün önünde yaşandı ya. Ya saat 02 dün sabah 02 polis ekipleri operasyona gidiyor hazırlanılmış ve adamlar 8 buçuk saat çatışıyor polisle ya 8 buçuk saat. Ben şimdi soruyorum size Yalova'daki mülki erken ne iş yapar kardeşim bak ne iş yapar ya bana bunu anlat ne iş yapar orası. Oranın valisi bulunduğu ilçenin kaymakamı ya bunlar ne iş yapar? İl emniyet müdürü, ilçe emniyet müdürleri ne iş yapar ya? İstihbarat teşkilatı. Şimdi biz aynı noktaya 2015'e dönmüş olmuyor muyuz şu anda? Yani aynı şey konuşmuyor muyuz? Biz e, bombalı yelekte gezenleri tespit ediyoruz ama işte patlamadan önce 3 vatan evladını şehit verdik ya. Hayatları bitti bu insanların. En büyüğü 50 yaşında. En büyüğü 50 yaşında. Daha yaşlı falan değil yani hayatının içinde. Biri var yüksek lisanstaki kızını okutabilmek için emeklilik hakkını kullanmamış. Şimdi onu söyleyeceğim. Batur Öztünç. Ya bölgenin üstelik Cumhurbaşkanı adayı da olmuş. Simge isimlerinden, simge siyasetçilerinden biri. Muharrem İnce çıkıp kendi bölgesi, kendi evinin olduğu yer ısrarla dedi ki Yalova yanıyor kardeşim. Bak bu insanlar adım adım gelip cephaneliğe çeviriyorlar burayı. Toplumsal hayatı ele geçirdiler ve resmen kendilerine mahalle kurarak yaşıyorlar artık. Daha ne olması gerekiyor? Gerçekten kimin söylemesi gerekiyor? Ben merak ediyorum. Ve Türkiye bunu tartışacağı yerde. Şimdi Yeni şafağına haberini... Bu haberi unutmayın kardeşim. Bak bu özel bir haber. Önemli bir haber. Çok net. Adamın bize bakışı SDG'nin kamplarından yollandı. Bana ne nereden geldiğini. Bu kimseyi ilgilendirmiyor. O güvenlik güçlerinin sorunu. O sınırdan geçirmeyecek. Beni ilgilendiren 3 vatan evladının şehit olması. Kalan ilgilendirmiyor beni ya. Yani nereden geldiği, ne olacak ki o işin detayında? Onu önlemek zorunda olan başkaları. Ama bugün sen bunu yazarak başka bir politika hizmet ediyorsun sadece istiyorsun ki ya işte barış demokrasi kardeşlik projesi hayata geçerse bak terörün de sonu gelecek ne alakası var bununla ne alakası var yani bu terörün bitmesini eğer bu sağlayacaksa geçmişte bu birliktelik yaşandı Rojava bölgesinde tam da o dönemde hani bugün söylenen işte SDG'nin içindeki unsurlar katılsın katılmasın denen unsurlar tam da onlar eğer onlar destek verip bir koridor açmasalardı oradaki biz bir türbeyi taşıyabilecek miydik? Ki açık yüreklilikte insanlar konuşsun bunu. Bu birliktelik yaşandı kardeşim. Bu birliktelik yaşandı. Oradan türbe taşıdık biz Türkiye'ye türbe. Ve tam da Rojava'da o unsurlar yardım ettiği için. E ne oldu o birliktelik vardı? Hala nasıl geliyor bunlar? Sorun bu değil ki sorun bir bakış açısı. Ankara'nın göbeğinde Anafartalar Caddesi'nde dolmuş kaldıracak kadar pervasız hale gelmiş bu aşağılık yaratıklar Türkiye'de şu anda fink atıyor. Ve Türkiye'nin her yerinde Serkan Bey'in yazdığına bakın Aksaray'da Fatih'te İstanbul'da Taksim'in göbeğinde bu insanlar fink atıyorlar. Birilerine hoş göründüğü için ses çıkartılmadığı için bu insanlar palazlanıp bu işleri yapabiliyorlar. Ve hep beraber bunu yaşıyoruz ondan sonra. Sonra sonrası göz ya. Üç vatan evladına, üç insana, üç hikayeye, üç aileye ocaklarına ateş düşüyor. Türkiye büyük süslü laflarla uğurluyor onları. Vatan toprağına emanet edildiler. Sorum şu niye ya? Niye? Niye bu üç insanı niye kaybettik biz? Bizim asıl tartışmamız gereken bu değil mi? 2017 yıl başını kana bulayan aynı aşağılık örgüt nasıl oluyor da Türkiye'nin göbeği Yalova dediğin yer İstanbul İstanbul'un Türkiye'de gayri safi milli hasılanın neredeyse yarısını üreten bir yerden bahsediyoruz. Sadece o bölgeyi düşünün. Türkiye'nin göbeğine nasıl yerleşiyor bu adamlar? Bu bir bakış açısı kardeşim. Önce bunu tespit edeceğiz. Bu bir bakış açısı. Öfkenin doğurduğu yapı diye başlayan o Bunları sempatik hale getirmeye çalışan bakış açısı var ya, bugünün müsebbibi odur. Herkesin bildiği, herkesin gördüğü, bu ülkenin onurlu gazetecilerinin yazdığı, anlattığı, korkmadan, yılmadan yazdığı, ölüm tehditleri almalarına rağmen yazmaya devam ettiği bu aşağılık yaratıklar Türkiye'nin göbeğinde 3 polisin canını aldı. 3 vatan evladını şehit etti. Dün gözümüzün önünde İçişleri Bakanı çıktı dedi ki operasyon yapıldı, başarıyla tamamlandı. E, maalesef işte 3 polisimiz şehit oldu. 8 arkadaşımız yaralı, bir de bekçimiz yaralı. Bu, bu mu yani? Bitti operasyon. Bu insanları şehit verdik. Bunların hayatları, bu insanların hayatları sona erdi. Onların aileleri artık böyle hayata küstüler. Toplumun bir yerinde kaldılar. Yazan yazdığıyla kaldı. Ondan sonra... E, hakarete uğradığı linçlendiğiyle kaldı. Ne olacak peki bu saatten sonra? Defalarca bu konunun araştırılması için meclise önerge verildi. AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Bak bir daha söylüyorum bunu her yerde söyleyin. AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Ne olacak şimdi? Biz terörden soyutlanmayı, terörden çıkartılmayı nasıl göreceğiz? Birilerinin terör örgütü diyebilmesi için, tıpkı aşağılık PKK'ya diyebilmesi için, burada isim vererek söylüyorum size ya, The saldırısından sonra ablasını orada kaybeden, Yasemin Cebenoyan'ı kaybeden, Cüneyt Cebenoyan rahmetli PKK'ya kendi yaşadığı çevrede terör örgütü diye dedirtebilmek için yıllarca uğraştı, cam verdi adam birilerine sempatik geldiği zaman onlara terör örgütü denilmediğinde onlara sempati gösterildiğinde nasıl yerleşiyorlar vatanın göbeğine? Buradan çıkış için insanların şimdi oturup büyük büyük laflar söyleyip işte terörün tanımı yeniden yapılmalı. Ya buna ihtiyaç yok ya. Bu insanların tavrı belli. Üç vatan evladını şehit eden bu aşağılık yapının tavrı belli zaten. Dünyanın her yerinde aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Sorun kim sempati gösteriyor bu insanlara? Ne acı değil mi? Yani üç kelime. Üç kelime. Göz, göre, göre. Üstünde de üç tane nokta var. Ne basit. Üç de vatan evladı şehidimiz var. Ailelerine, ocaklarına ateş düştü bu insanların. Büyük büyük süslü süslü sözlerle bugün e, son yolculuklarını uğurlanacaklar. Gözümüzün önünde bu haysiyetsiz katiller nasıl yerleşti sorusunun cevabı bu sabah Ankara ve İstanbul'da geniş çaplı operasyon başlattı polis. Yüzün üzerinde gözaltı var ama herkes bu insanların nasıl yerleştiğini, buraya nasıl yerleştiğini göz göre göre bile bile anlata anlata bugünün geldiğini herkes biliyor. Bundan sonra bilmiyorum ki işte bugün süslü sözlerin devamını göreceğiz. Yani Yalova anlatılacak. Mesela pek çok gazeteci, televizyon muhabiri oraya gidecek mesela. Orada anlatacaklar işte Yalova'da şu mahalle, bu mahalle. Ondan sonra şunlar konu. Ya kardeşim bizim hayatımızı zorlaştırıyorsunuz burada ya. Bu mahallenin yaşayanların işte terörist olarak gösteriyorsunuz bilmem ne. Tartışma başka bir yere gidecek. Yeni Şafak bunun önüne almış zaten. Diyor ki SDG'nin kampından geldi bunlar. Yani yani SDG Suriye ordusuna katılmazsa bu işin sonu yaş. Onun için ısrarla demek zorundayız kardeşim. Bunun SDG'nin katılımıyla falan bir alakası yok. Bu bir bakış açısı sorunu ve özellikle bu insanlara bu bakış açısıyla bu sorunun çözülebilmesi mümkün değil. Nokta. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bu o kadar ağır bir şey ki gerçekten o kadar ağır bir şey ki trollerini buraya yollayarak yayını sabote etmeye çalışarak falan çözebilecekleri bir şey değil. Gerçekten gözümüzün önünde. Herkesin canını yakan, herkesin ruhunu karartan bir şey. Üzerinde konuşması bile son derece zor. Ama şunu da atlamadan o zorluğun üzerine gitmek zorundayız. Ya kardeşim bunlar yaşanırken birilerinin tavrının ne olduğunu tespit edip unutturmamak gerekiyor. Anlatmak gerekiyor. Ne Binali Yıldırım'ın sözlerini, ne o günden bugüne öfkeli, öfkenin doğurduğu yapı olarak tanımlayan insanları hiçbirini unutmayacağız. Bu yanlış politikanın sonucu. Türkiye'nin dış siyasetiyle iç siyasetinin birbirine girmesinin sonucu. Ve yaşadığımız şey bu. Ama sonuç her şey bittikten sonra maalesef üç vatan evladını bugün son yolculuklarını uğurlamak. O kadar. Başka bir şey yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın acı ağır bir yayın ama başka bir şey söylemenin imkanı yok ya. Ne yapalım biz lay lay lon mu yapalım? Ya da yani bambaşka şeylerden mi bahsedelim? Bambaşka operasyonlardan mı bahsedelim? Olmaz. Hakikaten olmaz. Gözümüzün önünde, burnumuzun dibinde yaşananlara nasıl geldiğimizi konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü eğer konuşmazsak birileri üstünü çok daha rahat örtebilecek. Ve böyle sosyal medya yasakları bilmem ne zart tut. Ya bunları bırak kardeşim bırak. Bununla uğraşıyorsun. Bu itler mi daha tehlikeli? Asgari ücret protestosu yapan 19 yaşında bir çocuk mu? Önce buna karar vereceksin. Ondan sonra kararını uygulayacaksın. Biz de sana diyeceğiz ki helal olsun. Ben bir 15 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah bu yılın son yayınını yapmak üzere. Burada beraber olacağız. Ölmez sağ kalırsam 9'da. Gelirseniz hayatımızı konuşacağız. Sadece bu yılı değil bir yıl değerlendirmesi yapmayacağız. Onu geçen cuma yapmıştık. Ama emin olun yılı değerlendirmemiz gerekecek zaten. Hatta şimdi yayın ikinci bölümünde anlatacağım. Türk Dil Kurumu'nun bu yılın kelimesi diye seçtik. Ya bu yılın kelimesini seçiyor. iki kelime. Düşün Türk Dil Kurumu ne hale geldi? Bunu düşünebilirsiniz her şeyin başında. Ama onun üzerine vicdan rahatlatma üzerine de bir şeyler konuşacağız. 15 dakika kadar sonra uygunsanız o yayına değilseniz yarın sabah. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde, sevdiklerinizin mutlaka yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü, olabildiğince güzel, olabildiğince şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.